Ve on yedinci yıl bu hastalık almış başını gitmiş. Ta tarihler on sekizinci yılı gösteriyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah bu hastalığa yakalanmış, hastadır, yatağında son demlerini yaşıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetin emini dedi ki Ebu Ubeyde bin Cerrah. Kudüs'ün fatihi Ebu Ubeyde bin Cerrah. Babasını eliyle öldüren Ebu Ubeyde bin Cerrah. Hastadır, hasta yatağındadır. Ve yanına oğullarını çağırıyor. Vasiyetimdir yazın diyor. Ve bir takım sahabeler de geliyorlar. Muaz bin Cebel bunların başında geliyor. Aman diyor, vasiyetimdir yazın. Ne vasiyet ediyor Ebu Ubeyde bin Cerrah? Bizler olsak ne vasiyet ederiz? Oğluma filan ev, kızıma filan dükkan. Ne vasiyet ediyor biliyor musunuz? Aman namaz! Aman namaz, namaz, namaz! Namaza dikkat edin. Orucu tutun. Zekatı verin. Birbirinize karşı hakkı tavsiye edin. Ve can alıcı bir kelime söylüyor. Sakın idarecilere dal kavukluk etmeyin. Günümüzde de var ya, idarecilere dal kavukluk eden, anasını ağlatmış idareci halen alkışlıyor. Anasının dinini ağlatmış, halen alkışlıyor. Dini mübini İslam'ı yıkmış, camileri ahıra çevirmiş, halen alkışlıyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah, sakın idarecilere dal kavukluk etmeyin. Onlara yalakalık etmeyin. Sizinle beraber, onlarla beraber siz de cehenneme gidersiniz. Aman ha aman, onlara dal kavukluk etmeyin. Ve dikkat edin, dünya sizi aldatmasın. Ömrünüz bin yılda olsa mutlaka size el mevtu hakkun, ölüm mutlaka size gelip erişecektir. Ve yer Ürdün, tarihler Hicri on sekizinci yıl, elli sekiz yaşında tauna yakalanmış Ebu Ubeyde bin Cerrah. Oğullarına dönüyor son sözü. Oğullarım, Allah'la ciddi olun yavrum. Allah'la ciddi olun yavrum. Ve ağzından son bir kelime, son bir nefes hakkı vardır. Şehadet parmağını kaldırıyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bu ezanlar ki dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli diyor Akif. Son sözü kelime-i şehadettir ve şehadetini getiriyor, ruhunu Rahman'a teslim ediyor. Hazreti Ömer'e haber geliyor. Ömer, Ebu Ubeyde vefat etti. Ebu Ubeyde bin Cerrah vefat etti. Hazreti Ömer öyle ağlıyor ki, diyor bu ümmet eminini kaybetti. Ve sonra şöyle diyor, ona şehadet yakışırdı.